Merhaba millet, ben Mr. Deer. Bugün daha önce benden profesyonel koçluk desteği almış bir dostumla, online koçluk desteği almış bir dostumla koçluk sonu değerlendirmesi yapacağız. Hoş geldin dostum.
Hoş bulduk, merhaba diyor.
Merhabalar. Evet, hazırsan sorulara başlayalım. Profesyonel koçluk çalışmamız kaç seans sürdü ve süreler hakkında düşüncen neydi? Öncesi ve sonrası için.
Evet, öncesinde deneyim olduğu için ben de zaten 45 dakikanın yeterli olabileceğini öngörüyordum. Özellikle konusuna hakim koçlarla öyle olabileceği aşikar zaten. İki seans yapmıştık seninle beraber ve gayet de bu sürelerin yeterli olduğunu öngördüğüm gibi olduğunu söyleyebilirim.
Çok güzel. İkinci soruya geçiyorum. Koçluk çalışmamızda hangi konuda destek aldın?
Evet, şu özellikle üretkenlik konusunda dijital alanda üretkenliğimi engelleyen bazı sıkıntılı durumlar vardı. Bunları hem daha fazla farkındalığa sahip olmak, daha fazla fark etmek hem de üstesinden gelmek için koçluğa ihtiyaç duydum. Özellikle kısıtlayıcı inançlar noktasında beni daha fazla çözüme götürdüğünü yaptığımız seansların söyleyebilirim.
Çok güzel. Diğer soru, koçluk çalışmamızda öğrenmiş olduğun yeni bilgiler ve kazanmış olduğun yeni farkındalıklar, sen dijital dünya için destek almıştın. Hem dijital dünyada sorunlarını çözdü mü hem de diğer alanlarda, reel, gerçek hayattaki insanlarla ilişkilerinde, iş hayatın olur, sosyal hayatın, flört hayatın, burada da sana fayda sağladı mı?
Evet, kesinlikle. Yani dijital alanla artık zaten sosyal hayat biraz iç içe de girdi biliyorsun pandemiyle beraber. Neticesinde hani buradaki çözdüğümüz sorun artık sosyal hayata da hakikaten yansıyor. O yüzden verimli olduğunu söyleyebilirim, hakikaten iyiydi.
Çok güzel. Son soruya geçiyorum. Koçluk çalışmamızda almış olduğun desteği ne kadar süredir, yani bu destek aldığın problemi ne kadar süredir yaşıyorsun ve bundan sonraki hayatın boyunca sana fayda sağlayacak mıdır? Hem dijital dünyadaki üretkenliğin konusunda hem gerçek hayattaki iş hayatındaki üretkenlik ve diğer konularda, sosyal ilişkilerinde falan.
Bu çok güzel bir soru. Bence Türkiye'de büyümüş her gencin üzerine düşünmesi gereken de bir durum. Özellikle kolektif bir toplum olduğumuz için çocukluktan beri Büyüklerimizden aldığımız kısıtlayıcı bazı inançlarımız var. Bunların farkına varıp üstesinden gelmek için bu tarz seansların çok verimli olduğunu düşünüyorum. Yani bana ne zamandır bu hayatımda var? Çocukluğumdan beri, yetiştirildiğimden beri. İleriki süreçte de ne kadar fazla bunun farkına varırsam, ne kadar fazla üstesinden gelirsem o kadar da fazla sonuç alıyorum kendi hayatımda. Almaya da devam edeceğim. Diğer seninle yaptığımız seanslar gayet verimli geçti. Artı senin ürettiğin içerikler de farkındalık yaratma konusunda bence çok faydalı. O yüzden güzel işlerinin devamını diliyorum.
Yapmış olduğumuz çalışmadan dolayı keyif aldım. Teşekkür ederim cevaplarından dolayı.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet dostlarım, bir başka içerikte görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.